Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun dün akşamki konserden yepyeni görüntülerini paylaşıyoruz. Arkadaşlarıyla birlikte konsere katılan güzeller güzeli oyuncumuz kameralara e, verdiği röportajda Mert Ramazan Demir sorulunca ardına bakmadan kaçtı. Tabii ki ben de bu görüntüleri hemen sizlere iletmek istedim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.